وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Ya Allah. Ya Rab, Ya Rab, Allah'ım bizi onlardan eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi. وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولِ وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولِ. Kim hakkıyla Allah ve Resulüne itaat ederse, sözle değil ha, özle olacak, özle, fiille, amelle, imanla. Ben Allah ve Resulünü seviyorum. Bakıyorsun böyle hayatı İslam değil. Namaz yok. Veyahut da cumadan cumaya, işte Ramazan'dan Ramazan'a, seneden seneye, ne bu ya? Ne bu? Bayramdan bayrama, ne bu? Öyle itaat istemiyor. Hakkıyla kema emarake rabbuka ve ahbarake nebiyyuke sallallahu aleyhi ve sellem gibi itaat edeceksin. Senin Rabbin nasıl gösterdiyse ve Muhammed aleyhisselatü vesselam nasıl aktardıysa bu şekilde kulluğunu yapacaksın. Sözle değil. Sözle. Git sor. Resulullah seviyor musun? O anam babam ona feda olsun. Bak böyle namaz kılmıyor. Bu ne perhiz, bu ne la ya. وَمَا يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولِ. Kim Allah ve Resulüne itaat ederse hakkıyla ha, işte bunlar bu, var ya bunlar. فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ. Bunlar var ya bunlar, Yüce Allah'ın nimet ettiği insanlarla beraberdir bunlar. Allahu Ekber. İhsanda bulunduğu, ikramda bulunduğu, rahmet ettiği, cennete girdirdiği insanlarla beraberdir bunlar. Olmak istemez misiniz? Hocam kim istemez? O zaman yaşayın. Yaşayın. Kim bunlar? Sayıyor bakın. Minen nebiyyin, peygamberler. Adem, Nuh, Musa, İdris, İlyas, İsa, Musa, Yahya, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ecma'in. Bunlarla olmak istemez misin? Hocam kim istemez? E yaşa o zaman. Kıl namazını. Kıl. Allahu Ekber. Birisine neden namaz kılmıyorsun? Hocam benim annem namaz kılıyor. Ya Allah senin annene rahmet etsin.
Annesi namaz kılıyor. Annesine farz, sanki ona haram. Euzubillah. Minen nebiyyin, peygamberler. Ondan sonra وَالصِّدِّيقِينَ, sıddıklar. Sıddık denildiği zaman akla kim geliyor? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Sadece o değil. Gelmiş geçmiş ne kadar sıddık insan varsa Adem Nuh Aleyhisselam'dan bu yana herkesle berabersin orada. Herkesle. Ondan sonra وَالشُّهَدَاء, şehitler, Hamza, Halid bin Velid, Mus'ab bin Umeyr, Abdullah bin Cahş, Hanzala, Ebu Ducana. Allahu Ekber. Hanzala, hayye alel cihad dediği zaman koşarak gitti Hanzala. İlk gerden gecesiydi. Uhud'da şehit oldu. Hanımına söylediler, Hanzala şehit oldu. Feryat ediyor, çıldırıyor. Saçını, başını yoluyor. Efendimiz'e haberi gönderdiler. Ya Resulullah, şu kadına nasihat et. Bak kendini öldürecek. Neden ağlasın ey kardeşim? Sevin. Hanzala şehit oldu. Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Şehit olduğunu ağlamıyorum. Bir ayıp var. Utanıyorum ya Resulallah. Nedir? Şöyle çekti. Ya Resulallah, sen onu hayye alel cihad, cihada çağırdığın zaman Hanzala koşarak gitti. Yani yıkanmadan gitti. Cünüp olarak öldü Hanzala. Halinden haber gelmedikçe vallahi ağlayacağım dedi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ellerini açtı. Ya Rabbi, ey Allah'ım, Hanzala'yı bana göster Allah'ım. Bir müddet sonra dedi ki, ey kardeşim, nefsim elinde olan Allah yemin olsun ki şu an Hanzala'yı melekler cennette kal, e, altın kalpler içerisinde yıkıyorlar. Allahu Ekber. Müjdeledi. Şuhada, şehitlerle, sıddıklarla, peygamberlerle, ondan sonra وَالصَّالِحِينَ, Allah dostları insanlarla. Allah dostları. Böyle uçan Allah dostları değil ha. Ben gaybı bileyim, biliyorum diyen Allah dostları değil ha. Adamın ilmi yok, bir şey yok. Koskoca tesbih, bir amame, bir cübbe, bir baston, bir böyle değil. Hakkıyla İslam yaşayan Allah dostudur. Bunlarla beraber, salih insanlarla beraber olacaksın. Tamam mı? وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ اُولَٰئِكَ رَف۪يقًا. İşte bunlar var ya saymış olduğumuz kimseler ne güzel arkadaşlardır. İstemez misiniz ya? Cennette onlarla berabersin. Yani böyle oturmuşsun böyle odada, bir de bakarsın kapı çalınıyor. Kim? Bir de, bir de baktın böyle Adem Aleyhisselam.
Nuh Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam, Yahya Aleyhisselam, Muhammed Aleyhisselam girdiler ve onları kucaklamak istemez misin be kardeşim? İşte bunlar dünyadan geçer. Bunları elde etmek istiyorsa ne olur? Ne olur? Dünyada dinini yaşa. Yaşa ki eğer bir eksiklik olursa Ya Rabbi gücüm nispetinde Allah'ım bu kadar yapabildim, yapabildim Ya Rabbi ne olur beni affet dersen orada ki diyeceksin Allah orada Gafur, Rahim, Halim orada göreceksin seni affedecektir. Ama sadece isimle Müslüman, gittiği yol İslam mı değil mi dert etmeden, sevda etmeden böyle gelişi güzel bir şekilde affedersiniz hayvanlar gibi yaşayanlar orada Allah hesap veremezler. Bazı namaz kılanlar, hakkınızı helal edin, sabah namazına gittikleri zaman çocukları evde yatıyor, hırsız gibi böyle açıyor böyle gidip namazını kılıyor, geliyor uyandırmıyor. Neden? E hasta bunlar ya, kaldır ya. Ölecekse ölsün ya. Bu namazdır. Bu, bu namazdır. Senin en büyük sermayen çocuğun böyle Allah'a secde ettiğini görmendir. En büyük sermaye. Orada hesap var kardeşim. Orada senin annen baban hesaba çekmeyecek. Senin Rabbin orada hesaba çekecek. Bir sahabe diyor. Orada Allah Celle Celaluhu beni muhayyer kılsa şayet, annem mi babam mı beni hesaba çeksin mahşerde yoksa Allah mı? Vallahi lehtirtu Rabbil alemin. Allah'ı seçerdim diyor. Çünkü Allah annem babamdan daha merhametli diyor. Allah seni hesaba çekecek orada. Allah. O açıdan gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor. Yüce Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yaşayalım. Eksikleri varsa ya Rabbi bu kadar yapabildim Allah'ım affet diye bilelim orada. Evet. İşte ve hasune ulaike rafika. Bunlar ne güzel arkadaştır. Zâlikel fadlu minallah. Zâlikel fadlu minallah. Zâlikel fadlu minallah. Ve kefâ billah. Ve kefâ billah. Ve kefâ billahi alîmâ. Bu ikram, bu fazıl, bu ihsan, bu nimetler Allah'tandır ve bu nimetleri kime vereceğini Allah en iyi bilendir. Ve kefâ billahi alîmâ. Allahu Ekber.